Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bildiğiniz üzere Kobe ineği videomuz çok beğenilmiş. Bu yüzden dolayı yeni bir video ile karşınızdayız. Bu gördüğünüz canavarlar Axolotl. Axolotlar çok büyük bir özelliğe sahip. Bu yüzden dolayı videoyu sonuna kadar izleyin ve kanala abone olup like atmayı unutmayın diyoruz ve videoya geçiyoruz. Axolotlar ölümsüz bir canlıdır. Evet, yanlış duymadınız, ölümsüz bir canlıdır. Çünkü herhangi bir yerini kesilse de veya yani bildiğimiz yakılsa, herhangi bir şey olsa hiçbir şekilde bu canlılar ölmüyor. Kemikleri kırılsa tekrardan oluyor. Yani hiçbir şekilde ölmüyor ve kanser tedavisinde kullanılıyor. Evet, kanser tedavisinde. Kökeni Meksika'ya dayalı ancak Meksika'da yok. Çünkü şöyle söyleyeyim, nüfusları çok azaldı. Bu yüzden dolayı bilim adamları bunlara bir merkez açıp çoğaltmaya başladılar. 16 farklı rengi var bu hayvanların. Kendileri 250 liradan başlayıp ta milyarlarca dolara kadar yükseliyor. Dediğim gibi çünkü çok az bulunuyor. Kanser tedavisinde bulunuyor. Ancak kanser tedavisinde bulunmasına rağmen neden hala kanser tedavisi yok diyecekleriniz var. Evet, haklısınız. Şöyle söyleyeyim ki kanser tedavisinde bulunan, yani kanser tedavisini bulan bilim adamı bu sırrı kendine saklıyor. Ekonomisi de çok az olduğu için büyük bir şekilde, hızlı bir şekilde bu tedaviyi başlatamıyor. Çünkü ekonomik sıkıntısı çekiyor. Halbuki bencillik etmese, yani bütün her şeyi ben yapıp sadece ben para kazanayım demeseydi, dünyaya paylaşsaydı hızlı bir şekilde kanser tedavisi bulunup güçlenebilirdi. Bu hayvanların en çok çıkan rengi ise pembedir. Pembe genellikle diğerlerine göre zayıf hayvanlardır. Çok yeseler bile. Evet. Şimdi ise evet, axolotlar sadece bu işe yaramıyor. Kendileri birçok çizgili filmlerde de oynamış ve oyunlara da çıkmıştır. Minecraft 1.17 güncellemesiyle birlikte axolotlar Minecraft'ın ilgisini çekmiş ve Minecraft'ta 1.17'ye bunu eklemişti. Ve oyunda da ölümsüz bir canlı ve her şeyi yok eden bir canlıdır. Şimdi de çizgili filmlerde nasıl oynadığını göstereceğiz. Aslında bu çizgili filmi izleyenler şu anda anlamış olabilir. Burada gördüğünüz yüz sizi bir ejderhayı tanıttı mı?
Şöyle söyleyeyim ki ejderhayı nasıl eğitiyorum? Moon ejderhası, namı diğer Axolotl. Evet, şu gördüğünüz kulak sanırım. Kulaklarını çıkartırsak o ejderhanın tıpatıp aynısı. Hık demiş, burnundan düşmüş. Yani ejderhayı nasıl eğitiyorum? Daki siyah ejderha bu gördüğünüz gibi. Ayrıca Pokemon'daki bütün karakterler Axolot'lardan yararlanılarak çizilmiştir. Ve gördüğünüz gibi burada ise sadece hiçbir şekilde bir şey yememelerine rağmen şişko olanlar, genellikle kahverengi ve benekli, yarım renkli tarzı olan hayvanlar. Evet, bunların yarısı siyah, yarısı beyaz olanları da var. Beşiktaş takımını tutanlar bunlardan alabilir. Elbette bunların saklanma özellikleri de var. Renk değiştiremezler ancak bulunduğu ortama da durabilirler. Şimdi ise dünyanın en değerli Axolot'una bakalım. Bu biraz açıkçası korkutucuya benziyor tatlıdan çok. Burada Diamond Axolotl var. Bunun ise sanırım Emerald Axolotl ve Ruby Axolotl'u da vardı. Yani Yakut ve Zümrüt'ü de vardı. Ve diğerleri daha bulunamadı. Ancak bunu alabilmek için sanırım en az Elon Musk'ın roketlerinden birini satmanız gerek. Bu yüzden dolayı almayı çok tercih etmeyeceğim. Bunun en pahalısını. Çünkü bir roket yapabilirsiniz. Ve şimdi bir diğer söylemimize geçelim. Eğer bu hayvanları almak istiyorum diyenleriniz olursa normal pembe ya da sarı renkli orta küçük boylu olanları, bu kadar şişko olmayacak ilk geldiğinde, 250 liradan başlayan fiyatlarla alabilirsiniz. Ve ayrıca bunlar normal balık yemi yemeyecek. Özel yemler. Çünkü doğada kendileri bunlar canlı eder. Bu arada mangal partisi tarzı şeyler yapacaksınız. Kanatınızın veya herhangi bir köftenizin falan bir kısmını bu hayvana ayırsanız iyi olur. İnsanlara saldırmaz çünkü büyüğüz diye korkuyorlar ancak köpek balıklarına falan saldırma imkanları çok yüksek. Bilimde bunun neden böyle olduğunu hala anlamış değiller elbet. Ancak şöyle söyleyeyim ki dağ keçileri gibi hareket eden her şeyi yok ederler.
Şimdi şöyle söyleyeyim ki bu hayvanlar yani açıkçası biraz garipler. Burada da zaten gördüğünüz gibi gözü yok gibi gözüken bir axolotl. Bu arada axolotlar büyük akvaryumlarda ve ılık sularda yaşadıkları için akvaryumunuzun en az 22 derece sıcaklığı olması gerekmektedir. Videomuz burada bitmiştir. Umarım videoyu beğenip sonuna kadar izlemişsinizdir. Ve abone olmayanlar çok fazla gerçekten izleyip abone olmayanlar. Bu yüzden dolayı onlar da abone olsunlar lütfen deyip videomuzu bitiriyoruz ve görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.